bir şey borsa oynayan için. Peki arkadaşlar alalım. Bir tane hisse. Yolumuza devam edelim. Çoğunuz hisseler gidecek gidecek diye aldırdılar size belki de. Hepiniz zarardasınız. Bütün parayı bayıldıysanız hisseye şu anda siz ancak zararınızı bile çıkartamayan olur yani. Zararınız bile çıkmaz. Ben endeks düşerken kar ettim. Sizin zararınız çıkmaz, düşünün. Evet. Alalım. Çimsa sarı demiş. Bir bakalım Çimsa'ya. Sarı mı? Çimsa. Evet, turuncu, özellikle turuncu yazarsanız turunculara da ayrıyetten bakacağız arkadaşlar. Yani öncelik vereceğiz. Turuncu hissesi olan varsa mutlaka turuncu diye sık sık yazsın. Özellikle turuncular sık sık yazsın. Görürsem bakarım çünkü. Onlar bayağı geçti bakılmayalı. Şimdi Çimsa'dan bir devam edelim. Çimsa'nın durumu ne? Bankada bakacağız arkadaşlar bugün. Bankada sorun olur mu? Ben unutuyorum bakın. Banka bakalım ki bankalar desteklerine ne kadar, yani ne kadar daha düşebilir bankalar? Onlara bakalım. Bankalar ucuz güvenli seviyelerine gelince endeks rahatlar. Rahatlar endeks. Banka satışları çünkü endeksi aşağı çeker arkadaşlar. Psikolojik olarak da çeker. Maddi, hem maddi hem manevi çeker. Bankalar satışıyorsa genelde krizin habercisidir yani. Yani olumsuz algılanır. Bankalar çünkü başı çeker arkadaşlar. Holdingler ikinci hemen alternatif, hemen aynı şeyler yaşanır. O yüzden bankalar çok önemli. Bankaların destek güvenli seviyelerine gelmesi çok mühim. En mühimi o. Hissenizden daha önemli. Evet. Çimsa arkadaşlar tamam işte bu da düşüyor. Düşebileceği yeri var mıydı? Evet vardı. Piyasa aralığının zaten çok üstüne çıkmıştı bunlar. Bütün hisseler gibi bu da zarar ettiriyor şu anda. Satacaktınız arkadaşlar. Bunların hepsini satacaktınız. Şimdi düştükçe kademeli toplayacaksınız. Çimsa hissesi biraz primli arkadaşlar. Yani tepki yapabilir yukarı ama primli arkadaşlar. Çok ucuz bir hisse değil, haberiniz olsun. Şurada bir desteği var. İnşallah oradan tutunur. Hala düşebileceği yeri var. Tepki yapabilirse de yukarıda direnç görebileceği bir yeri var. Yani maliyetiniz düşük tutun diyeceğim ama bu hisse çok fazla kaybettirebilir de yani. Paranız da bittiyse siz ayvayı yemiş olabilirsiniz. Evet. Yani hala düşebileceği seviyeleri var diyor. Burası en kötü yeri değil yani. Düştü diye, ha onu da söyleyeyim arkadaşlar. Düştü diye paranızı hemen yatırmayın hisselere. Yani bir kısmını görüyor olabilirsiniz düşüşün. Düşüşün bir kısmını görüyor olabilirsiniz. Şimdi Çimsa hissesi desteğe gelmiş ama aşağıda hala kendi seviyesine gelmemiş arkadaşlar. Yani piyasa aralığına gelmemiş. Bırakın ucuz hisseyi, bırakın ucuz olmasını, hisse piyasa aralığına bile girmemiş. Yani hissenin olması gereken piyasası bu arkadaşlar bakın. Hani pahalı diyorum ya, işte bunun hissenin trendi bu. Bu pahalı işte. Pahalı olduğu için bu kadar kaybettirmiş. Yüzde kaç kaybettirmiş?
Of, %40. Çok ciddi bir düşüş. Çok ciddi bir düşüş. %40 kaybettirmiş. Evet. Sen mutlaka takip et, kazana gel. Yoksa <laughs> hayatın söner bu hisse, bu tip hisselerde. Şimdi tepki beklenir arkadaşlar. Yukarıda zorlayabilir. Bence aşağının önlemi alınması lazım bu hissede. %30 daha kaybettirebilir bu hisse. Yani bir alt banda girerse bu hisse %30 daha kaybettirebilir. Yani tepki yaparsa ne yapar dedik. Vallahi yukarıyı böyle bir zorlayabilir arkadaşlar. Yukarıyı zorlar, kıramaz, düşer gibi. Böyle fitil mitil seviyor bu hisse o işlere. Güvenilir değil ama yukarıyı tepki yaparsa nakite çık yani. %30, %40 yukarıya böyle bir atak yapabilir. Bir fitil mitil şurada yaptığı gibi. Çok güven vermiyor. Aşağının önlemini al. Tepki mepki yapar inşallah. İnşallah dua edeceğim sana. Tepki yaparsa değerlendir. Ya en azından %70'ini nakite çık. %30'unu riske at. Çünkü hisse hala aşağıda düşebileceği yeri var. Şimdi arkadaşlar hissenin en yakın destekleri 30 lira. 30 liranın altında düşebileceği yeri var. 27 lira. Bana kalırsa 20 liraya kadar önlem alınması gereken bir hisse. 20 liraya kadar kesinlikle önlem alınması gerekir. Hatta bir 5 basamak da öyle koymak lazım. Niye? Endeks düşüyor sürekli. Sürekli endeks düşerse bunun destekleri kayar. Yani 20 diyor ama ben 15'e kadar ayırdım para. Belki 20'den döner ama ben yine de 15'e kadar para ayırırdım. Şimdi tepki beklenir. 40 lirası direnç. 40 liranın üstünde belki fitil yapabilir. Tehlikeli yani 40. 40 lirayla 20 lira bandında bu hisse şu anda. Anladın mı? Çaktın mı köfteyi? Piyasa aralığı bu. Şu anki endekse göre yalnız. Bak şimdiki endekse göre hani endeks kaç şu anda? Kaç puan bak 100 endeksine falan. Kaç puansa bu hissenin ederi bu. Eğer endeks düşerse bu ederden biraz sen de düş. Mesela diyelim ki endeks %10 düştü. Hisseden direkt otomatikman %10 düş. Yani aşağıda %10 daha da fazla düşebilir. %20 düştü endeks, %20 düş. Ya 15'e kadar düşün mesela. Evet. Şimdi yazalım CİMSA hissesi. Yukarıda tepki yapabilir diyor. 35-40'ları görebilir diyor. Hani endeks iyi oldu. Biraz fazla da yapabilir. Yani 45 olabilir belki ama çok riskli yani. Tepki yaparsa 35-40. Nakite çıkmakta fayda var biraz. Aşağıda kaçı var? 20 lirası var. 20 liranın öncesinde 27 diyor ama o fitil var orada. Bence 25 ve 30'larda destek. 20 lirayla 40 lira bandında bu hisse. Anladın mı? Çok basit aslında.
Piyasası bu. 20 lira 40 lira. Bu ikisi arasında oyalanacak. Aralarda destekler var. Tepki mepki yapabilir filan. Yani genel tam kapsamıyla bakarsan piyasa aralığı bu. Fakat ne dedik? 15'e teminatın olsun. Çünkü piyasalar çok çakılırsa hisse destekleri kayar. Yani 20 lirayla 40 lira değil de 15 lirayla 30 bandına girebilir bu hisse. Şu anda önlem alınması gereken zamanlar. O yüzden önlemini al. Kötü düşün yani. Endeksin birazcık daha düşecekmiş gibi düşünürsen biraz daha işini sağlama almış olursun. Evet. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Anlıyor musunuz benim anlattıklarımdan? Evet. Peki alalım başka bir hisse. Çok anlayışlısınız. <laughs> Çok anlayışlısınız. O yüzden hepiniz nakite çıktınız. Evet, alalım bir hisse.